Merhaba arkadaşlar, bugün size hamburger.
Ne yapacağız?
Hamburger.
Hamburger yapacağız. Önce ekmeğini yoğuracağız, değil mi?
Evet.
Tamam, malzemelerimizi say bakalım anneciğim.
Bu.
O ne? Maya değil mi?
Maya.
Mayamızı erittik şekerle. 2,5 yemek kaşığı şekerle. Diğerlerini say.
Bu yoğurt.
Evet. Evet.
Bu sıvı yağ.
Sıvı yağ.
Bu da yumurta şeyi.
Akı. <laughs> Evet.
Bu da süt.
Süt. Un.
Un. Yoğurmaya başlıyoruz.
Başla bakalım. Önce bu malzemelerimizi ekleyelim. Yavaş yavaş ekle bakalım.
Böyle.
Evet, yavaş bir şekilde ekle. Tamam. Sütümüzü ekle. Dur, yavaşça, yavaş bir şekilde ekle. Sütümüz ılık.
Evet.
Evet, tamam. Yoğurdumuzu da ekle. Ekle yoğurdumuzu. Bekle. Şimdi biraz karıştıralım o sıvı olan malzemelerimizi.
Şimdi yoğuruyoruz.
Karıştır anneciğim. Karıştır, karıştır, güzelce karışsın. Evet, bir yumurta akını da ekliyoruz. Evet. Karıştır, karıştır, iyice karıştırman gerekiyor.
Olsun için arkadaşlar bunları pişirmemiz gerek önce.
Tamam.
Ama önce baba de sonra yiyeceğiz baba gelince.
Baban gelince mi yiyeceğiz?
Baba da karıştıracak.
Şimdi
Unumuzu ekliyoruz.
tamam, ekle bakalım biraz. Azar azar unumuzu ekleyelim. Karıştır şimdi. Şimdi karıştır. Bırak onu. Karıştır.
Şimdi bunu hamburger olacak. Sonra babam bana teşekkür ederim diyecek. İkimiz de teşekkür edeceğiz.
Baban sana teşekkür ederim mi diyecek? <laughs> Biraz daha un ekle. Azar azar ekleyelim unumuzu. Sonra yoğuracağız.
Yoğurmaya başlıyoruz.
Şimdi biraz koyulaştı hamurumuz. Yoğurmaya başlayacağız değil mi? Yoğur bakalım. Güzelce yoğuralım.
Yumuşak nerede?
Yumuşak mı? Tamam.
Nerede elimde şey oldu.
Hadi yoğur bakalım anneciğim.